Eğer gerçekten bugün şans bizden yanaysa gerçek bir kapalı kaya kasası nasıl olur? Bunu az sonra beraber görme şansına umarım nail oluruz. Ve bunu yerini de nasıl bulduğumu size söyleyeceğim. Ve niye bu bölgede aradım ve bu bronz parayı niye bu bölgede buldum? İşte bu da oradaki işaretlerle ilgiliydi. Şimdi önce kaya kasasını bulup daha sonra size oraya neden baktığımı, o işaretler neler, size bunları göstereceğim. Hadi gelin. Olmaması gereken yerdeki ağaç kökleri. Kanıtı işte bu. Şu ortada değil, yana doğru gibi. Türkiye'nin birçok yerinde su kaynaklarının çok hızlı azalmasıyla beraber yapılar ortaya çıkmaya başladı. Farklı şehirlerde bunları sizler de duyuyorsunuz arkadaşlar. Daha önceden barajların altında kalan birçok tarihi alanlar yavaş yavaş açığa çıkmaya başladı. Ve bunun etkisiyle biz de bölgemize yakın bir alanda bulunan Bizans antik yapılarının su altından gün yüzüne çıkmasıyla beraber değerlendirmemiz ve araştırmamız gereken bir bölge olduğunu keşfettik. Ve şu anda sizlerle beraber İşte tam da o bölgedeyiz ve birazdan araştırmamız ve keşfimiz sizlerle beraber başlayacak arkadaşlar. Su biriktirmek için kullanılan alanlardan birisi bu bölgenin arka tarafında suyun düşmesiyle birlikte kale surları, eski binalar ve eski kulelere benzer yapılar meydana çıktı. Biz de bu bölgeleri, yani burası da oranın dağlık alanları olmuş oluyor arkadaşlar, o kalelerin ve surların. O nedenle şimdi biz de bu bölgede bu alanı sizlerle birlikte araştıracağız. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Tarihe kısa bir yolculuk sizlerle birlikte yapmaya başlıyoruz. Ben genelde kazma ya da kürek saplarını yanımda taşımam. Doğada kendim yaparım. Hazırlığımızı yapıyoruz.
Evet, kazmamız hazır arkadaşlar. Bir sinyal var. Evet, bu sesi duyduysanız arkadaşlar bir şey buldunuz demektir. Kurşun da olabilir. Zamanında burası yükseldiğinden dolayı belki de suda kalmış bir kurşun da olabilir. Bakacağız. Bakacağız bakalım buradaki şey neymiş. Evet. Şu ortada değil, yana doğru gibi. Tam dedektör de rahat girmiyor buraya. Bunu önce kapatacağım. Evet, yanlış yerde uğraşmamak için öncelikle çalışacağınız alanda noktalama yapmanız önemli. Boşuna yanlış yeri kazmak istemem. Zor bir yer zaten. Evet. Şu noktada bir yer. Bakalım.
Evet, arada kontrol ediyoruz. Çıkartıp atmış olabiliriz. Evet, aşağı bölgeye yakın uma, kayanın altına doğru gidiyor sandım ama kayanın altında değil. Gördüğünüz gibi şu noktanın altına daha yakın. Şimdi devam edeceğim. Evet. Ana kayaya yaklaştı. Yani artık sertleşti. Ya yaklaştık ya da çıkarmış olma ihtimalimiz de var. Çünkü artık bu zemin düşmüşse topraktaydı. Şimdi tekrar kontrol edeceğim. Evet. Buradaki her neyse çıkmış. Avuç avuç kumu alacağız. Üstünden geçiriyorum. Üstteki topraktan başlıyoruz geçirmeye. Evet. Evet, elimizde ne yapıyoruz? Elimizden düşürmeden ikiye bölüyoruz. Sağ elimizde yok. Biraz daha alıyoruz bu elimize. Bunda da yok. Hepsini aldım. Evet. Ve arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bu burada bir yaşam olduğunun kanıtı. Burada bir yaşam olduğunun kanıtı işte bu arkadaşlar. Bronz bir para. Bu bölgeyi araştırmak için uygun bir bölge mi değil mi sorusu aklımıza artık yok. Çünkü bu bölgede yaşam olmuş. Buralarda gezilmiş. Hatta size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir yere bakmak istiyorum. Burada şüphelendiğim bir nokta vardı. Zaten onun üzerine bu bölgede bir yaşam izi aradım. Şüphelendiğim kaya bloğuna beraberce bakacağız. Bakalım oradan sinyal alacak mıyız? Sinyal alırsak neye istinaden oraya baktığımı da size anlatacağım.
Eğer gerçekten bugün, bugün şans bizden yanaysa gerçek bir kapalı kaya kasası nasıl olur? Bunu az sonra beraber görme şansına umarım nail oluruz. Ve bunu yerini de nasıl bulduğumu size söyleyeceğim. Ve niye bu bölgede aradım ve bu bronz parayı niye bu bölgede buldum? İşte bu da oradaki işaretlerle ilgiliydi. Şimdi önce kaya kasasını bulup daha sonra size oraya neden baktığımı, o işaretler neler, size bunları göstereceğim. Hadi gelin. Burada yaşamın olduğunun izleri zaten ortaya çıkmıştı. Bakın burada yerleştirilmiş gibi bir sivri kaya var. Bu tip sivri kayalar genelde genelde işaret olarak arkadaşlar, genelde işaret olarak karşımıza çıkar. Ve bakın burada mükemmel bir kaya yapısı ve gördüğünüz gibi burada bir çöküntü alan var. Burada çökmüş bir alan var. Şöyle yandan şu çıkıntıyı size göstermek istiyorum uzaktan. Şu çıkıntıyı görüyorsunuz. Sivri çok güzel bir işaret arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok belirgin ve hemen o işaret yapılırken buralara para düşürülmüş müdür diye aradım. Ve hemen şuradan az önce sizle birlikte parayı çıkardım. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü ben bir yerden sinyal aldım. Ve bu sinyali de işte nelere göre bulduğumu tekrar size söylüyorum, gösteriyorum. Bu sivri kaya bir sinyaldi. Yaşam izini buradan aldım. Ardından, ardından burada olabilecek kapalı kaya kasalarını aradım arkadaşlar. Ve cihazınız gerçekten iyi bir cihazsa, iyi bir cihazsa bakın nasıl sinyal alabiliyor. Şöyle bir sinyal aldım. Bu kadar net bir sinyali alabileceğiniz çok fazla bir cihaz olduğuna inanmıyorum. Şimdi buranın üstünde acaba şunların altına mı birileri bir şey koydu? Şuralardan var dersiniz. Şimdi onun için önce orayı da temizlememiz lazım. Bu arada, bu arada bunu yapmamız zaten gerekli. Niçin gerekli? Biz boşu boşuna buralarda uğraşmayalım arkadaşlar. Eğer burada herhangi bir şey düşmüş de onu ötüyorsa bizim buralarda boşu boşuna uğraşmaya ihtiyacımız yok. Sinyal aldığım yer nasıl bir kaya olduğunu görün. Eğer gerçekten burası bu sinyali yukarıdaki bir şeyden dolayı vermediyse muhteşem bir şeyi sizlerle birlikte yaşayacağız. Bu heyecanı şuradan alıyoruz bir sinyali. Ama üstü her yer kaya gördüğünüz gibi. Her yer kaya.